Evet, Özgürüz Radyo'dan herkese merhabalar. Yeni bir yayınla sizlerle birlikteyiz. Bugün Son Tahlil'in yeni bölümünde e, konuğumuz Avukat Oğuzhan Topalkara. Oğuzhan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, e, kendisinden haber alınamayan Azerbaycanlı anarşist Bayram Memmedov İstanbul'da e, ölü bulundu. E, Bayram Memmedov Azerbaycan'da iki bin on altı yılında eski Cumhurbaşkanı ve ülkenin şimdiki Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in babası Haydar Aliyev'e ait olan bir anıtın üzerine Mutlu Köylüler Günü yazmakla suçlanmış ve Giyas İbrahimov isimli aktivistle birlikte tutuklanmıştı. Bayram Memmedov iki bin on dokuzda çıkan afla serbest kaldı. Ee, en son İstanbul'da da iki Mayıs günü evinden çıkıyor ve kendisinden bir daha haber alınamadı. E, iki gün sonra da e, hayatını kaybetti bel-, belirtildi. E, Moda'da, İstanbul Kadıköy Moda'da e, terliklerinin suya düşmesi sonucu onları alırken boğulduğu iddia ediliyor. E, ama şimdi e, Bayram Memmedov'un arkadaşları da sosyal medyada e, Bayram Memmedov'a ne oldu diye bir kampanya da başlattı. E, olayın bir kaza ya da bir intihar olarak e, görmüyor Bayram Memmedov'un arkadaşları. E, bugün de Bayram'ın da avukatlarından Oğuzhan Topalkara ile birlikte e, neden şüpheli yaklaştıklarını, bu olaya neden şüpheli yaklaştıklarını soracağız. Ve e, ülkesinde de Azerbaycan'da da hedef gösteri, gösterilmediğini ve şu anki e, adli makamların etkin bir soruşturma yapıp yapmadığını e, Oğuzhan Bey ile konuşacağız. E, Oğuzhan Bey, ilk önce şuradan başlayalım. Yani e, şüpheli bir ölüm olarak gözüküyor. Arkadaşları bir intihar ya da bir kaza olarak da bunu görmüyor e, takip ettiğimiz kadarıyla, ki Azerbaycan medyası yanlış bilmiyorsam olayın bir kaza olarak e, servis etti. E, neden e, Bayram Memmedov'la ilgili neden e, böyle düşünüyor arkadaşları ve siz neden böyle düşünüyorsunuz? Biraz burayı açabilir miyiz?
Tabii. Öncelikle neden şüphelendiğimizi anlamak için biraz Bayram'ın geçmişinden fikir sahibi olmamız lazım. Bayram Memmedov tam da gününe denk geldi. Bugün on Mayıs Azerbaycan'da Gül Bayramı olarak kullanılıyor. Aliyev'in doğum günü olması nedeniyle. E, iki bin on altı yılında yine on Mayıs günü Aliyev'in e, heykelinin üzerine bir yazı yazıyor. Kul Bayramınız mübarek diye bir yazı yazıyor. E, yani Kul Bayramınız mübarek, Gül Bayramı'nı bir kelime oyunuyla Kul Bayramı olarak yapıyor. Sonra bu yazı üzerine kendisi gözaltına alınıyor, tutuklanıyor. üç yıl tutuklu kalıyor. Bu tutukluluğu o yazı nedeniyle olmadığı iddia ediliyor. Üzerin, e, ev baskınında üzerinde uyuşturucu bulunduğu gerekçesiyle alınıyor. on yıl hapis cezasına çarptırılıyor. E, lakin Bayram bu süreçte işkence görüyor. E, bu işkence nedeniyle e, Başvurularda bulunuyor. Kendisinden bir itiraf alınıyor ve ilk adli makamlarına ilk çıkabildiği anda bu itirafın kendisine ait olmadığını, işkenceyle alındığını beyan ediyor. üç yıllık bir tutukluluk var. üç yılın ardından bir afla serbest bırakılıyor. Afla serbest bırakıldığı an babasının yanından tekrar gözaltına alınıyor. Bir ay daha hapishanede tutuluyor. Başka bir iddia ile. Bu e, tutuklulukta çok yoğun işkence görüyor ve şu isteniyor kendisinden. Heykelden özür dileyeceksin. Yani Azerbaycan medyasının e, önünde heykelin yanına gidecek ve heykelden özür dilemesi isteniyor. Bunu yapması için de yoğun işkence görüyor. Dolayısıyla üç yıl bir ay süren bir tutukluluk, çok yoğun işkence, sürekli olarak bir baskı ve takip söz konusu. Bunun üzerine Türkiye'ye gelmek durumunda kalıyor. Ee, biz bu nedenle şüpheleniyoruz Bayram Memmedov'un ölümüne dair. Çünkü devamlı olarak bir takip altında olan, devamlı olarak bir baskı altında olan bir insan. Özellikle Türkiye ve bu coğrafyada bu çok önemli. Çünkü e, dün yine konuşuluyor Yeldana Kahraman, dün yine e, Ulrike Meinhof'un e, ölüm yıl dönümüydü. Kendisine de intihar ettiği e, iddia ediliyordu. Bugün Bayram, e, Yeldana Kahraman. Dolayısıyla devletlerin bu intihar laflarına, bu saldırılarına biz devamlı olarak şüpheli yaklaşmalıyız, yaklaşıyoruz.
Hı hı.
E, bu nedenle biz de bu e, olayı öğrenir öğrenmez ki Azerbaycan medyasına derhal intihar olarak ele alındı. Biz de bu işe şüpheli yaklaştık.
Hı hı. Yani evet, aslında Yeldana Kahraman da bir gazeteci. Elazığ'da Fırat Üniversitesi'nde okuyan bir gazeteci. Onun da şüpheli ölümü söz konusu. Ee, Mehmet Ağar'ın oğlu Tolga Ağar'la bağlantılı olduğu iddia ediliyor. Tabii biz son zamanlarda, yani son bir, bir buçuk yıllık süreçlerde işte Nadire Kadirova'dan Yeldana Kahraman'a ve son olarak Bayram Memmedov'a kadar e, şüpheli ölümlerle ilgili de e, şüpheli ölümler arttı bu nedenle. Şimdi Azerbaycan'da e, bayağı bir sıkıntılı bir süreç geçiliyor Bayram Memmedov anladığımız kadarıyla. Peki Türkiye'ye geldikten sonra e, herhangi bir tehdit aldı mı? Hem yani Azeri yetkililerden olabilir, hedef gösterme olabilir yahut işte Türkiye'de herhangi bir e, makamlardan, kurumlardan ya da kimliği belirsiz kişilerden herhangi bir tehdit aldı mı?
Şu şekilde Bayram çıktıktan sonra kendisinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin başvurusu var. Hakkında ihlal kararı veriliyor. Dört ayrı maddeden. Bu maddeler şöyle: kendisinin üzerine suç atıldığı, iftira atıldığı, yani bu uyuşturucu meselesinin iftira olduğu, işkence gördüğü ve siyasi nedenle yargılandığı e, nedeniyle, yani Azerbaycan makamlarının kendisi üzerine suç attığı ve işkence yaptığı üzerine bir A İ M kararı var elimizde. E, Bayram Memmedov hakkında. Yani
Haklı buldu burada.
Evet evet A İ M tüm suçlamaların iftira olduğunu, işkence gördüğünü çok çeşit, çok e, Benan Moll'un çevirisi var internette, anayasa gündemi nokta org'da.
Evet.
Oradan bakabilirsiniz. Gerçekten çok etkili bir karar. Yani işkenceyi ve suç e, atma meselesini net olarak ortaya koyan bir karar. Bakabilirsiniz. Daha sonra sürekli orada da hem baskı altında, e, Aliyev yönetiminde Azerbaycan'da tüm aktivistler, tüm e, Halk aslında orada bir halk hareketi var, Nida Vatandaş Hareketi diye. Bu hareketin üyesi olan herkes bir baskı altında, sürekli bir gözlem altında zaten. Bayram için de bu durum farklı değil. Türkiye'ye geldikten sonra da e, Türkiye'ye gelme sebebi de bu aslında zaten biraz. Yani bu olay her ne olursa olsun, sonucu ne olursa olsun, Bayram'ın bugün burada olmasının sebebi, Bayram'ın ölmesinin sebebi, Bayram'ın gördüğü işkenceler, Bayram'ın gördüğü baskılar. Türkiye'ye geldikten sonra arkadaşların anlattığı şöyle bir durum var. Son geldiğinde, Şubat ayında geldiğinde oturum almak için geliyor Türkiye'ye. E, girişte, havaalanı girişinde e, arkadaşlarım bize anlattığına göre havaalanında bir saat boyunca istihbarattan olduğu söylenen, Türkiye istihbaratından olduğu söylenen kişiler kendisini sorguya çekiyor. Yani alıyorlar e, kapıda hoş geldin Bayram diyor, bir kenara çekiyorlar ve kendisini bir saat boyunca sorguluyorlar. Niye geldin, ne yaptın, ne, ne amaçlıyorsun vesaire tarzı. Sonra bırakılıyor. Yani burada bir adli işlem yok. Hani gözaltına alınmıyor, e, geri gönderen merkeze gönderilmiyor. Sadece alınıyor. Sohbet gibi, tabii rızanız dışı bir sohbet gibi.
Ama istihbaratçılar değil mi? Bunu yapanlar istihbaratçılar.
Öyle tanıtıyorlar. Kendilerini öyle tanıtan insanlar bunlar. Böyle bir sorguya çekiliyor. Yani e, daha sonra Bayram'ın üzerinden gözlerini çektiğine inanmamızı gerektirecek hiçbir şey yok. Dolayısıyla net olarak zaten Türkiye ile Azerbaycan makamları arasındaki ilişkiyi de biliyoruz. Dolayısıyla her an bir takip altında olduğunu, her an bir e, gözetim altında olduğunu kabul etmemiz, e, şüphe duymamız çok normal, çok hayatın olan akışına uygun bir durum.
Evet, as-, şimdi enteresan bilgiler mevcut. Yani Bayram Memmedov iki Mayıs'ta çıkıyor Kadıköy Moda sahilinde. Terlikleri denize düşüyor, suya düşüyor. Hani orası derin bir yer de değil bizim bildiğimiz.
Hı hı.
Yani Moda'daki o Moda boyunca Moda bir ve Moda iki, yani iki metre üç metredir en fazla.
Evet.
E, terliklerini al-, alırken boğulduğu söyleniyor, iddia ediliyor.
Evet.
Ama şimdi arkadaşları da tam tersini söylüyorlar. Diyorlar ki Bayram iyi bir yüzücüydü.
Hı.
Yani bu da anladığımız kadarıyla ba- bazı şüpheleri daha da derinleştiren bir yerde durduğunu söyleyebilir miyiz? Bu Bayram'ın yüzülerek, yani denizde boğulması mesela.
Evet, kesinlikle. E şöyle bir durum var. E, öncelikle Bayram Memmedov'un ölen kişinin şahsının tespit edildiği andan itibaren Azerbaycan medyası intihar diyor. Yani elimizde hiçbir şey yok, e, hiçbir durum yok. İntihar etti. Bayram Memmedov İstanbul'da intihar etti diye bir ana akımda, yani oranın ana akımında bir haberler çıkıyor ve intihar olarak görüyor. Bu bizim şüphemizi başlangıç olarak başlatan bir şey. Şunu net olarak söyleyebiliriz. Hiçbir intihar e, belirtisi yok. Hiçbir intihara dair bir tespit yok. Ne tıbbi makamlar tarafından ne gören, duyan tarafından intihar kesinlikle değil. Biz zaten sen de söyledin, orada intihar edemezsiniz yani. Orada ölmeye çalışsanız ölemezsiniz. Yani öyle bir yer. Hele iyi bir yüzücüyseniz öyle, orası intihar edecek bir yer değil. O ihtimali kesinlikle biz kabul etmiyoruz öncelikle. Ee, çelişkiler var dediğin gibi. E, Emniyetten yapılan açıklamada e, Haydarpaşa'dan çıkarıldığı söylenmişti. Haydarpaşa'da bulunduğu söylenmişti. Halbuki öyle değil. Yani Haydarpaşa'dan çıkarılıyor ama bulunduğu yer Kadıköy'de, o Moda'da e, bahsettiğin yer, çardakların olduğu yer. O da bulunuyor. Zaten bir turist e, öncelikle güvenliğe söylüyor, bulunuyor. Sonra sahil güvenliğe haber veriliyor. Yani bulunduğu yer yani aslında e, Moda. Haydarpaşa kesinlikle değil.
Yani emniyet Haydarpaşa'dan bulunuyor ama kendisi Moda'dan aslında bulunuyor.
Evet, evet. Bulunduğu yer e, Haydarpaşa değil. Moda yalnızca güven, e, sahil güvenlik tarafından çıkarılıp Haydarpaşa'dan çıkarılıyor. Yani öyle sürüklenme gibi bir durum yok. Nerede boğulduysa orada bulunuyor yani.
E peki şimdi yani peki etkin bir soruşturma yürütülüyor mu? Yani sizin bu süreçte karşılaştığınız hukuksuzluklar ya da şüphelendiğiniz bir durum var mı? Gerek emniyetten gerek savcılıktan vesaire.
E, şu aşamada dosya erişimimiz henüz yok. E, hafta sonu, bay, tatil, kapanma vesaire dosya inceleme fırsatımız olmadı. Bize polisler tarafından e, sözlü olarak söylenen şey e, güvenlik kameralarının toplanmaya başladı. E, bu güvenlik kameraları toplanmaya başladığı zaman da e, otopsinin, e, pardon babasının, e, Ferman amcanın tespiti yaptığı gün, yani cumartesi günü. E, halbuki arada bir süre var ve o süre zarfında bir kamera toplandığını bize söylenmedi. Sadece o günden ki biz kamera toplamaya başladık. E, halbuki ilk bulunduğu anda polis beyanına göre kimliği belirsiz şahıs, yani e, şüpheli ölüm. Hani ne, hemen yapmanız gereken e, cenazeyi aldıktan sonra kameraları toplamak, görgü tanıklarını dinlemektir. Dolayısıyla kameraları toplamaya şu an başlandığı söyleniyor.
Evet.
Tabii biz dosya erişimimiz olmadığı için gerçekten başlandı mı yoksa o an bizi teskin etmek için biz başladık mı dediler bilemiyoruz. Lakin e, başlandığı söyleniyor. Biz de gidip inceliyoruz, kamera görüntüsü bulmaya çalışıyoruz, tespit etmeye çalışıyoruz oraya gören. E, şu an durum böyle. Görgü tanıklarının dinlendiği söyleniyor yine. Henüz erişemesek de bize sözlü olarak bildiriyor. İşte oradaki güvenlikler vesaire dinlendiği iddia ediliyor. E, onların iddiası da kabaca şu şekilde: terliği düşüyor. Öncelikle güvenlik yanına gidiyor. Burada durma diyor. E, üstünün ıslak olduğunu söylüyorlar daha önce. Yani daha önce denize girmiş. E, daha sonra terliği düşünce oradan ayrıl, ayrılırken yüzüyor. Sonra orada boğuluyor. İddia bu yönde güvenliklerin, görgü tanıklarının, park güvenliklerinin iddiası bu yönde. Şöyle bir durum var. E, diyorlar ki biz yüzme bilmiyoruz park güvenlikleri. Biz yüzme bilmediğimiz için müdahale etmedik. Aradık sahil güvenliği. Onlar işte gitti, çırpındı, boğuldu. Sahil güvenlik geldi, çıkardı. Yani biz müdahale edemedik. İddia bu yönde. Şu an beyanları o yönde.
Peki şimdi a- a- arkadaşlarının durumu nasıl? Yani e, onlarda da bir tedirginlik var mı? Yani bu son bir haftada bu yaşananlardan sonra?
Elbette var. Zaten e, arkadaşların bir kısmı Elgız mesela, e, o da siyasi sebeplerle hapis yatmış bir insan Azerbaycan'da. E, şimdi cenaze için gittiler ama elbette yani e, Azerbaycan'da nasıl karşılanacakları, ne, ne muamele görecekleri şüpheli. E, yine Bayram'ın bir arkadaşı benzer sebeplerle hapis yatan, bundan e, bu ölü bulunma meselesinden bir hafta önce E, bir iki hafta önce e, Azerbaycan'a gidiyor. Azerbaycan'da işte Bakü'de işleri hallediyor, kişisel işlerini. Türkiye'ye döndüğünde e, şunu öğreniyor ki giderken deport edilmiş. Yani Türkiye'den çıkarılmış. E, bunu öğreniyor. E, dolayısıyla benzer bir davadan yargılanan arkadaşı Bayram'ın bir hafta, iki hafta önce böyle bir olay yaşıyor ve deport ediliyor. Dolayısıyla tüm arkadaşlar için, tüm arkadaşlar için elbette benzer şüpheler, benzer e, soru işaretleri var kafada. Dediğimiz gibi şüphelenmemiz bu coğrafyada şüphe olan durum olmalı, olması gerekiyor. Çok örnek var önümüzde. E, e, ölenlere intihar demek maalesef bu coğrafya hükümetlerinin bir alışkanlığı, bir e, rutini. Dolayısıyla onlar için tabii her an böyle bir durum olabilir. Yani böyle bir durum dediğim hukuki, hukuk dışı, sürekli bir tehdit altında, sürekli bir diktatörlüğün zaten e, etkisinden kaçıp gelmeye çalışan, hayatlarını kurmaya çalışan insanlar. Dolayısıyla elbette şüpheler bulunuyor. E, bir tedirginlik var tabii ki.
Peki şimdi otopsi, otopsinin çıkmasına da sanırım bir iki aylık bir süreç var. Ee, bu iki aylık süreçten sonra aslında yani resmi olarak e, bazı şeyler gün yüzüne çıkmış olacak e, diyebiliriz. Peki e, çok teşekkür ederim programa katıldığınız için.
Ne demek? Ben teşekkür ederim ilginiz için.
Evet. Evet, Avukat Oğuzhan Topalkara ile birlikteydik. Azerbaycanlı anarşist genç e, Bayram Memmedov e, iki Mayıs günü evinden çıkıyor. Daha sonra e, hayatını kaybediyor. Moda sahilde işte emniyet verilerine göre, emniyetin bilgilendirmesine göre, tanıkların tırnak içerisinde belirtilmesine göre boğularak e, yaşamını yitirdiği belirtiliyor. E, arkadaşları da sosyal medyadan e, BayramaNeOldu diye bir kampanyada başlattılar. Ee, Azerbaycan'da tanınan bir aktivist, bir anarşist üç yıl cezaevinde yatıyor. Oğuzhan Bey'in de az önce belirttiği gibi yoğun işkencelere maruz kalıyor ama bu da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından da kanıtlanıyor ve e, Azerbaycan bu konuda mahkum da ediliyor. E, bugün bu durumu inceledik Özgürüz Radyo'da. E, başka bir programda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.